Nihat haklıymış beyler. Hürrem'i de bunlar kaybetti. Belki de öldürdüler.
Lan Nihat demiyor mu bize isyan edin diye? Hani kendi nerede?
Birazdan gelecek. Toplandığımızı bilmeyen arkadaşlara haber vermeye gitti.
Arkadaşlar mesele sen ben meselesi değil ki. Televizyonları seyretmediniz mi? Ömer gibi bir adam var yanımızda. Bu bütün bu olanların hesabını sorar Murat'a. E biz bugün Ömer'in yanında olmazsak yarın kimden medet umacağız? Dün Ali'yi aldılar. E bugün Hürrem'i. Yarın senin olmayacağın ne malum Recep?
Vay vay. Vay vay. Ne o lan? Eğlence mi var toplanmışsınız ha?
Bundan sonra senin pis işlerini yapmayacağız. Arkadaşlarla karar aldık. Kimse işe çıkmayacak.
Oylama da yaptınız mı lan?
Bırak dalgayı. Hürrem nerede?
Lan sen kimsin lan benden hesap soruyorsun? Lan düne kadar yalvarıyordunuz lan bana iş iş diye. Ne oldu da bitiniz kanlandı oğlum sizin?
Pis işin senin olsun. Emniyete gidip konuşacağız. Hürrem'in nerede olduğunu onlara söylersin artık.
Ulan gerizekalı. Hürrem'e ben bir şey yapmış olsam her yerde aratır mıyım lan? Ha? Lan siz kim oluyorsunuz da beni tehdit ediyorsunuz lan? Senin bacaklarını kırarım oğlum.
Yürü git. Senin tehditlerine karnımız tok artık.
Ulan senin şu dişlerini sökeyim de bakayım o zaman kime ne anlatacağım. Konuş lan şerefsiz. Konuş hadi. Konuş lan. Konuşsana. Konuş lan. Konuşsana lan. Gel lan buraya. Konuş lan. Konuş hadi. Konuş. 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 Konuş.
Yeter Murat, öldüreceksin.
Kes lan. Şimdi yeter. Şeref. Teknen hazır mı?
Akşam hazır abi.
Sen bu gece mazota çıkacaksın. Cevdet. Sen de Ruslardan gelenleri indireceksin. Anlaşıldı mı Cevdet?
Hop hop, ne oluyor ya?
Nihat. Seni de mülteci işine kaydırıyorum. Ne? Var mı itirazı olan? İtirazı olan var mı? Ulan bu hepinize ibret olsun. Bundan sonra bozgunculuk yapanı affetmem. Bir şey daha. O Hürrem eninde sonunda bulacağım. Ona dair bildiği olup da bana söylemeyen varsa o ile beraber onun da kafasını koparacağım. Yürüyün lan.
Zaten Murat'ı palazlandırıp mahallenin başına bela eden herifler bunlar.
Nihatlar Murat'ı mahalleden atalım diye başımın etini yediler.
Güçleri ona yeter de ondan. Bunlar Murat'ı halletseler iş belki yoluna girer diye umuyorlar da hikaye. Murat gitse başkasını koyacaklar. Tezgah aynen çalışacak.
Olsun. Bu bile yeterli olacaktır. Siz bu Ahmet Tatar ya da İskender Tatar'la kaç kez görüştünüz?
Hiç. Avukat hanım, bu adamlar ateşe el uzatmaz. Maşa kullanırlar. Herkes bilir bu adamların kim olduğunu ama kimse ispatlayamaz. Ben de bu yüzden susuyorum.
Bu bile çok şey değiştirebilir. Sizin ifadeniz sayesinde savcı ara elemanları alıp toplayacak. İçlerinden biri mutlaka çözülecektir.
İnşallah dediğiniz gibi olur her şey avukat hanım.
Merak etme. Ben emin olacağım konuştuklarından.
Nasıl emin olacaksın? Sen de onlar gibi ailesiyle falan mı korkutacaksın?
Ben aileye bulaşmam. Bir yolunu bulur ikna ederim.
Bir şey daha var. Hürrem Öztürk diye birini tanıyor musunuz?
Tanırım. Kaptandır, o da İskender'e çalışır. Niye sordunuz?
Eşi beni aradı, yardım istedi. Adam tekneyle çıkmış, geri dönmemiş.
Ne zamandan beri?
Üç gün kadar olmuş. Neden?
Vallahi bence eşine söyleyin fazla aramasın. Hürrem'in Tatar'dan gizli yürüttüğü işler vardı. Tatar bunları öğrendiyse sıktırmıştır kafasına. Şimdi Ege Deniz'in dibindedir.
Yok yok sanmıyorum. Tatar Ahmet her yerde bu adamı aratıyor. Kendi yaptırmış olsa niye aratsın?
Tezkerene on beş gün kaldı baba yiğit. Sağda solda bu operasyondan bahsedip başına iş alma. Bunları helikoptere alın.
Kardeşim sen kafayı mı yedin? Ulan el aleme hava atacağım diye devletin gizli operasyonunu açık mı edeceksin?
Ortak hayırdır? Nerelere daldın, ne düşünüyorsun?
Berrin haklı. Hürrem Tatar'da değil.
Sen nereden biliyorsun?
Yani onca arattırdığına göre onda değildir herhalde. Öyle değil mi?
Yine ne planlar peşindesin Güler Hanım?
Benimkiler belli. Asıl seninkiler ne planlıyor?
Ne istediler?
Ne isteyecekler? Herkes gibi Tatar'dan bir parça koparmak istiyorlar.
İskender'i doladılar değil mi şimdi ağızlarına?
Haklı oldukları noktalar var. İskender de toyluk yapıyor.
Sakın ha Tatar, sakın ha. Senin aklından geçenin kokusunu alırlar biliyorsun değil mi? İskender'in arkasında dağ gibi duracaksın. O en büyük olacak ve abimin yerine geçecek. Zaten bu yüzden önünü kesmeye çalışıyorlar ya.
Ailesine ve sevdiklerine kavuşmak için gün sayıyordu. Kahraman asker bir an bile tereddüt etmedi. Küçük çocuğu kurtarmak için görev yaptığı sahil güvenlik gemisinin güvertesinden Ege Denizi'nin dalgalı sularına canını hiçe sayarak atladı. Suriyeli adaşını sudan çıkarmayı başardığında zavallı
Ne o? Tatar Ahmet'e mi gidiyorsun?
Ne alakası var?
Sen Hürrem'le ilgili bir şey biliyorsun. Anlamadım sanma.
Biliyorum evet. Ama anlatamam.
Bana anlatmayıp Tatar'a mı anlatacaksın?
Yarın ilk sana anlatacağım. Ama şimdi değil. Tamam.
Ömer. Ömer. Ömer bak bu çok önemli. Bildiklerim belki de her şeyi değiştirebilir. Sadece Ali ile Didem değil ki. Mahallede ne kadar tanıdığın kurbanı varsa bu çetenin sayende kurtulabilir.
Onların son bir kurbana ihtiyacı var. Ondan sonra herkes kurtulacak. Merak etme.
Abicim. Sen de al. Devam etsene baba siz oradan be. Vay tertip.
Seyfi, duruyor mu çektiğim fotoğraflar?
Hayırdır birader? Sen sevmezdin böyle hava atmayı falan. E tabii kahraman olunca hoşuna gitti fotoğrafları göstermek değil mi?
Oğlum bırak şimdi gevezeliği. Duruyor mu durmuyor mu onu söyle.
Tamam abi iki dakika bekle hemen yolluyorum. Eyvallah abicim. Al babacığım.